Videolarımı beğenip yararlı olduğunu görürseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün pazar. Yarın pazartesi. Bayramın 5. günü. Millet yavaş yavaş yola çıkıyor. Ama bayram boyunca Kemal Usta ve Hamid Usta dükkanda çalıştı. Sebebini birazdan anlatacağım. Hamido, alttan egzozu mu söküyorsun Hamido?
Evet usta.
Millete bir iyi bayramlar de bakayım.
İyi bayramlar.
Evet. Kemal Usta. İyi bayramlar.
İyi bayramınız mübarek olsun arkadaşlar.
Evet, şimdi turboyu söküyor. Turbonun altına bir tapa çürümüş arkadaşlar aradan. Tabi biraz da paslı su kullanmanın neticeleri hemen orada göreceksiniz. Yüksek hararetten sonra burada piyanonun milini kırmış arkadaşlar. Göstereyim size. Piyano tuşunun milini kırmış. Mili bugün bulamayacağız. En azından bugün turboyu söküp altındaki tıpayı değiştirecekler arkadaşlar. Şimdi dükkanın içine geçiyorum. Evet arkadaşlar. Bugün birçoğunuz yollara çıkacaksınız. Memleketinizden hüzünle ayrılacaksınız. Annenizden, babanızdan, kardeşlerinizden. Ama o hüzün yola yansımasın. Dikkat dağınıklığı olmasın. Araçlarınızın sıvılarını kesinlikle kontrol edin. Sıvılar araçları ayakta tutar. O sıvılar eksikse o araçlar ayakta durmaz. Sizi de yolda bırakır arkadaşlar. Nedir bu sıvılar? Tabii ki antifriz, motor yağı, şanzıman yağı, direksiyon yağı, fren hidrolik yağı. Olmazsa olmazımız yollarda, uzun yollarda anlık yağmur, çamurlu yağmur camları kirletirse cam silecek suyu. Bu sıvıların hepsi olması lazım aracınızda. Bu sıvılar olduğu müddetçe korkmayın. Ama gözünüz ekranda olmak şartıyla. Çünkü hararet ansızın 120 kilometre ve ileri olan süratte yükselebilir. Yağ lambası ansızın yanabilir. Şarj lambası ansızın yanabilir. Sizi yolda bırakabilir. Motor sarı ikaz ışığı sizi korkutmasın. Fren balatası aşınma ikaz ışığı sizi korkutmasın. Isıtma bujisi ikaz ışığı sizi korkutmasın. Motor yağı en kısa sürede değişecek yazısı sizi korkutmasın. Ekranda airbag ışığı yanarsa sizi korkutmasın. ABS fren ışığı yandığı zaman sizi korkutsun. Mesafeleri Düzgün ayarlayarak trafik kuralları mesafesinde gitmeye çalışın. Çünkü istediğiniz yerde araç durmayabilir arkadaşlar. Evet, ülkemin güzel insanları, Ankara'nıza, İzmir'inize, İstanbul'unuza, Çanakkale'nize, Tekirdağ'ınıza, Balıkesir'inize, Manisa'nıza rahatlıkla gelebilmeniz için sıvılar tamsa, uykular iyi alınmışsa hadi size o zaman hayırlı yolculuklar arkadaşlar. Evet, şu anda bu masanın altında Fiat Ducato'nun motor parçaları var. Tabii Fiat Ducato'nun motoru arkadaşlar Ford Transit motoru. Bu araba yatak sardı arkadaşlar. Renault Master'ımız blok patlatmıştı bayramda. Arkadaşlar söktüler. Size videosunu atmıştık. Fiat Ducato'muzu Hamido ile Kemal Usta yürüyecek hale getirmişler. Sebebini söyleyeyim size. Arabayı yolun başına iteceğiz. Bir dünya bozuk parçalı arabalar var arkadaşlar. Hamido içeriden malzeme alacak herhalde. Şu karşıda gördüğünüz arabaların hepsi bozuk arkadaşlar. Şunlar bozuk. O karşıda gördüğünüz arabaların hepsi bozuk arkadaşlar. Pazartesi onlara mı bakalım? Günlük gelen işe mi bakalım? Bilemiyorum. Bir tane silindir kapağı sökmüşler. 1.4 TCI arkadaşlar. Triger sıyırınca sibobun birini koparmış. Gördüğünüz gibi buji de arkadaşlar nasibini almış. Bu yamulmuş, bu yamulmuş, bu yamulmuş, bu yamulmuş. Bir de bu yamulmuş arkadaşlar. Şöyle yamulduğunu nasıl görürsünüz bilmiyorum ama yan tutarsam görmeniz gerekiyor. Resmen yamulmuş. Bir tanesi de nasibini almış. Kırılmış arkadaşlar. Tabi bu bir anda blok patlatmış arabamız. Silindir kapağıyla üst üste koyulmuş. Yatak sarmış arabamız silindir kapağıyla üst üste koyulmuş. Bunlar sabah erkenden rektifiyeciye gidecek arkadaşlar. Allah rızası için arkadaşlar. Gözünüz ekranda, sıvılarınız tam. Sapasağlam gelin. Sadece sanayilere ne için gelin biliyor musunuz bayram dönüşü? Yağ bakım kilometreniz gelmişse gelin. Onun haricinde kesinlikle ve kesinlikle Yolda kalmayın. Arabanızın bozulmaması için elinizden gerekeni yapın. Sizin mola ihtiyacınız yoksa arabanızın mola ihtiyacı vardır. Arabanız için molaya durun. Yarım saatte olsa aracınızı dinlendirin. Ondan sonra yola çıkın arkadaşlar. Yani yazın bu yüksek hararetli sıcağında arabalarınızı dinlendirin. Bu hale düşürmeyin arkadaşlar. Bu size ibret olsun. Nasıl parçalamışız? Önümüzdeki hafta sonuna kadar bu arabalar bitmiş olacak arkadaşlar. Aman gözünüzü seveyim. 100 ila 120 kilometre sürat yaparaktan yavaş yavaş gıdım gıdım gelin. Ama sağ gelin, salim gelin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ben İsmail Usta. O kadar uğraşıyorum, o kadar direniyorum. Diyorum ki bildirim zilini açın, abone olun ve kanalımı düzenli bir şekilde izleyin. Size güzel bilgiler verdiğimi siz benden daha iyi biliyorsunuz.